Sizi tanıyabilir miyiz?
Öncelikle mağazamıza hoş geldiniz. İsmim Miyase Aytemir, Nisan Perde Ev Tekstilinin sahibiyim.
Miyase Hanım, fon perdelerinin özellikleri nelerdir? Hangi alanlarda daha çok tercih ediliyor?
Fon perdelerimizin özelliği nedir? Her yaptığımız odaya göre değişebilir. Çocuk odasına, bir salona, mutfağa, yatak odasına, bir çalışma odasına yaptığımız perdelerin tamamı farklılık gösterir. E, ayrıca şimdi bazı şık butik otellere de çalışıyoruz bu şekilde. Güzel duruyor. Şöyle göstermek isterim. Mesela bakın, bir pano perdemiz, görsel resmi var. Ee, bir de müşterilerimizin şöyle bir şansı var bizde perde diktirtenin. E, diktireceği perdenin e, diktirtmeden önce dikilmiş halini görüp görselden hayal güçlerini yükseltebilirler. Bakın bu şekilde birçok ürünümüz var. Fon perdelerimizde. Hemen yanında şık bir tülü göstermek istiyorum size. Şöyle bir tül kim evinde olmasını istemez. Duvak gibi, o kadar şık, o kadar harika ki. Hemen yanında spor keten bir grubumuz var. Bakın şöyle antika işli çalışılmış. Şöyle göstermek isterim. Yine hemen yanında e, avantgard şık bir perdemiz var. Kort desen çalışılmış. Şöyle resminden de bakabilirler. Bakın müşterilerimiz e, dikilmeden önce perdenin halini görebiliyorlar, dikilmiş halini. Böyle bir şansa sahipler. Şöyle göstermek isterim. Hemen yanında yine bir fon perdemiz var. Bakın avantgard bir perde. E, altın varaklı, bronz varak ve gümüş varak hepsi var. Müşterimiz hangisini isterse, tabii bunlarla e, kısıtlı değil. Daha birçok perdemiz var. Biz birkaç örnek gösteriyoruz sadece size. E, zamanımız kısıtlı olduğu için. Şık perde isteyen müşterilerimiz gelsin, güzel tasarımlar çalışalım isteriz.
Fon perdelerde daha çok hangi renkler tercih ediliyor?
E, kesin kesin bir renk yoktur. E, herkes evine farklı renk mobilya alıyor. Mobilyaların renklerine uygun çalışıyoruz. Ha, diyelim ki bu sezon hangi renki çok çalıştınız? Antrasit. Son iki yıldır çok ciddi çalıştığımız rengimiz antrasit.
Peki fon perdelerde ütü kullanmaya e, gerek var mı?
Kesinlikle hayır. Ütü istemez, kırışmamazlık özelliği vardır. Yıkıyorsunuz, asıyorsunuz. O kadar da pratik.
Peki hanımlar kaç derecede yıkamalı fon perdeyi?
E, yaptığımız fonun e, yıkayabilecek derecesini biz zaten etiketle e, üzerlerine yerleştiriyoruz. Genelde otuz kırk derece, daha yüksek ısıda ve basınçta zarar görebilir ürünler, çünkü hassas ürünler.
E, fon perdeler konusunda renkler, e, e, mesela bu senenin modasında hangi fon perdeler var?
Bu senenin modasında az önce de söylediğim gibi antrasit, ama aldıkları mobilyaya göre uygun perdeleri de yaptırtıyoruz. Aynı zamanda evlerin mimari yapısı da çok önemli. E, diyelim ki dört tane e, fon çalışacağımız yer olabiliyor. iki tane fon çalışabileceğimiz yer olabiliyor. E, salondaki camın genişliğine, küçüklüğüne göre de biz fon perde hesabını yapıyoruz. Hani hangisi yakışırsa.